Yeni daha unuttum ya. Ne diyecektim? Ee, arkadaşlar yeni video hoş bulduk. Bu videoda YouTuber'lık olmayı yapacaktık. Ya bu ne arkadaş? O YouTuber yazsayız hemen çıkar. YouTuber yazın, bu oyun çıkacak. Ben bu oyunu önceden oynadığım için önceden çekmedim. Aklıma gelmedi. Hadi bakalım başladık. Bakın adamın tipine bakın. Öf öf kızdı. Gördünüz mü? Yukarıda bizim paramız var. Paramız artıyor. Şimdi burada eşyalarımızı yeniliyor. Yepyeni oluyor işte. Arkadaşımızla da konuşalım. Konuş lan. <clears throat> Konuşun siz aranızda. Oh yeah. Ben de para kazanıyorum. Bilgisayara titreşim yaşatıyorum. Bip bip. Benim o şey çıkmasaydı var ya. Bakalım. Hadi bakalım. Yine titreşim. Bayağı para kazandım. Orada param yazıyor. Kaç bin dolar lan o? Üç. Bilmem kaç. Üç bir de iki bir de M. Üç bin trilyon mu? Ne lan? Şöyle milletle bir sosyalleşek. Konuşak. Ya ama yanlışına bastım arkadaşlar. Kötü yazıyorlar. Başka yere basacağım ama nereye bastım ben? Tüh. Bu da bizim yani bizim videoları falan izleyenler. Ha, sizin gibiler. Ben yukarıda gördünüz mü? Evet, bugün konuşma günümüz gelmiş. U E U E Q E. Konuşalım hadi millet. Konuşun lan. Benim adama da bir bakın hele. Saçını beyaz ettim ama adam. <laughs> En güçlü benimki. YouTuber'ların en iyi YouTuber'ı ben olacağım. <clears throat> Kızdı. Oha! Takipçiye bak lan. Ne kadar kazandık lan. Oha yani oha. Paraya hiç demiyorum abi. Abi ne kadar para kazandık lan biz. Yok artık. Anam, oh my god. Oğlum bu da biraz önce yüzdü. Ne ara bilmem üç yüzden çıktı lan bu. Oha yani. Bu oyunu oynasayız var ya, kolayca zengin olabilirsiniz. O konuşmaya falan çıkıyorsunuz ya. Bu arkadaşlar konuştuğunuzdan bile daha çok oradan para gelirse. Ya, takipçimize bak, biraz önce yüzdü lan. Ne ara çıktı yukarıla. Oha yani. Hani oha, o kadar para nasıl olabilir lan? Oha.
altı dört mü? Oha lan. Ne kadar çok etmişim lan. Konuşalım canlar. Buna fazla güvenmiyorum ama hadi bakın. İyice böyle bir bakın. Hadi canım. Hadi be. Oh. Yok. Oh yeah. Hadi. Hadi lan biraz bir şey olmuş. Hadi abi. Yes. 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 Gidiyor. Oley be. Doğru her şeyi yaptık. Sıkıntı yok. Sıkıntı ne? <laughs> Ay. Bitti lan, bitti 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 yani. Ya biz takipçilerimize bir bak lan. Yukarıda o gözler var ya, göz işareti. Ona bir bakın. Parayın tam böyle sol tarafta. Gördüğünüzde diyeceğiz ki oha yani. Mıdan az ama çok takip. Anam kıtladı la ayağım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Takipçilerimiz daha çok olsun. Mesela diyeceksiniz ki arkadaşımla konuşmak istiyorum. Video izlememiz lazım. Yani üç dakika için video mu yirmi saniye izlemek zorunda mısınız yani? Arkadaş bir de çok az para gönderiyor yani. Sen parayı üç katına çıkart yani, bir şey değil. Sevinmeyin. Var ya, paraya para demedim. Hakikat. Paraya para demedim. sekiz iki mi? Hangi bilgisayar oyunda YouTuber'lıkta kim bu kadar para kazanmış ki ömründe? Ben. <laughs> Tarihe adımı yazın <laughs> altın harflerle. <laughs> Bakın buraya kadar geldik. Sonra kötü bir şey çıkıyor. Bak bu kötü laf etmiş. Bilmem küfür müfür yazmış. Onun için ona bana mı sensin dedik. Ve attık. İngilizcem hiç yok bu arada. Yani böyle kötü yazılan nasıl anladığımı da bilmiyorum yani. İç doğudan geliyor. Au! <laughs> Ya yine milletle konuşsak daha iyi olur ya. Takipçimiz artsın diye diyeyim ha. <coughs> Onunla konuşmak da iyi olur birazcık yani. Diğer videolarımın en uzun videosu bu olacak. yirmi dakika. Ya da yirmi dört. yirmi dört yirmi dört. Kesin yirmi dört. Dıdıt.
İlk yirmi dört videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Oo, bizimkine bir bak hele. Dünyadan haberi yok. Bu arada robotunu elini görüyorsunuz. Bir tane eli insan eli, diğer eli robot eli. Ha bir tane adam vardı ya. Ee, adam böyle canlı gibi gözüküyordu ama robottur. O adam gibi eli var. Ama bunun kaç tane parmağı var lan? Vey, bunun parmağı la bununki dört tane. Oyun ya. Gerçek değil. Aha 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 aha. Milletle konuşma fırsatı yine geldi ayağımıza. Oley. Ayağımı deli ettim. Hadi bakalım. Konuş da bir takipçimiz artsın canım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Konuş lan, konuş. Milletin gönlünü al. Hadi bakayım, hadi bakayım. Kızdı. Bu bu ne lan? Oha. Verdikleri paraya bak, takipçiye bir bak. Kaç kişiyle konuştuğuma bir bakın. Bakın. Oo. Oy bu kısa sürede beş yüz ettik lan. beş yüz kişi, beş yüz kişi bizi takip ediyor. Abi ayağımı kıracağım burada. Ne kadar kalmış bakalım. Ana. Ben bunu sonuna gelene kadar yaşlanırım la. <laughs> Yaşlanırım la. <laughs> Yaşlı oğlum hakikaten la. <laughs> Hadi bakalım. Kötü gördüyseniz, eğer İngilizceniz varsa deyin ki kötü. Ama ne dediğini yazmayın. Bunlar kötü laf ediydi. Aa bak bu kötü laf ediyor. Yor lan, okumayayım şimdi, İngilizcesi olanlar der ki bu ne biçim oyun değil mi? Ama beni sanmayın küfürcü. Var ya ben öyle bir eğitim girdim ki şu anda. Ulan paraya bak be. Ya abi dakikada bir bu gel ya. Ama kızmıyor. <laughs> Gelsin gelsin. <laughs> Gözü açık çocuğumuz da bizde. Hello falan diyorlar. Ne diyorsunuz lan? Taksi mi? Naksi maksi diyor buna. Ne diyor lan? İngilizce anlamıyorum ha. Teker teker deneyeyim. Aa kızdı var. Gözlüğü de takmış, tam havalı olmuş. Oha. Abi kaç. Oh my god. O ne lan? Oh my god. Bak yedi yüz altı ya da bir de bir tane de altı K. Oh my god. Kalbim gidiyor. Aman Allah'ım. O ne oğlum?
O ne lan? İmkansız derece imkansız şeyi başardık lan. Oğlum kime bu kadar takipçisi olmuş dünyada? Hadi parayı geçtim. Benim gibi böyle şeyler yaparak gelir mi? De bunu anlamadım. Kimse benim gibi bu YouTuber'la oynamıyor diyeyim. Ama siz YouTuber yazın. Tık. Bunun üstüne tık diye basın. Görürsünüz. Zaten çıkıyor. Bu video bence hızlı olmasın ya. Çok olmaz. Değil mi? Başka bir tane video yirmi dakikalık yaparım. Şimdi akşam oluyor. Saat daha altı. altı mı lan hakikaten de? O ne? Hakikaten de altı lan. Yok yok. Bu yirmi ama bu yirmi dakikalık olmasın be. Üf. İçim gitti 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 gitti. Oh my god. O ne lan? Ana fakir olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar fakir olacağız yeniden. Tüh gitti bütün paralar. Hadi bakayım. All yes. Fakir olduk be. Bakın gördünüz mü? Diyor ki oyuna en baştan başlıyorsun. Adamım niye zenci gibi lan? Zenci olan üstü iz alınmayın ha, ben buna diyorum. Ana bak la. Paraya bak. beş kuruş para kazanıyor. Ana yetmiş iki ben aa, aa, la bu benden de daha çok takipçisi var la bu hıyarın. <laughs> Ne yani benden de çok takipçisi var bu hıyarın. Oo, kazandığı paraya bak lan. Konuş arkadaş. La ay ya bak be. Bilgisayarı da var. Bizde bilgisayar da yok. Bunda bilgisayar var. <laughs> Kıskanın. Diyeceğim de kıskandım lan şimdi. Bu kadar eşyası var hıyarın, görüyorsunuz. Bizde bunlar da yok. Tüh. Telefonla oynuyor ya. Arkadaş. Bu ne be? Adam bizden zengin. Oyunda olmasına rağmen. Hiçbir şey olamıyor. <laughs> Bilgisayarda duman kalkıyor lan. Korkuyorum bir şey olacak bilgisayara. Hadi bakalım saç seçtik. Hadi. Saçta. Allah, Allah geldi. En istediğim şimdi mi geliyor oğlum? Ya önceden gelse iyi olacak daha bak. Zaten fakir olduk. Önceden biz bunu giydik değil mi? Sonra bunu giydik. Bu gözlükleri indirsem mi lan? Yok la böyle daha artmadı. Böyle mi olsa? Of. Maşallah lan. Üstüne güzel bir pantor moda olan bir de bir bot ağırlarından. Üf abi ne olurdu lan öyle. Takipçiye bak. üç klan. Bizde olmayan adamda var. Oo adam konuşmaya çıktı. Adam gibi adam. Çek lan şu oyuncakları. Çekin lan oyuncaklar.
Oyuncakları sürgün edeyim. Hadi bakalım konuş. Lan. <laughs> Oyuncakların hepsi paramparça. Konuş oğlum, sosyalleş lan birazcık. Tamam abi. Evet istediğini sor. Oğlum bunları sormayın lan. <laughs> Adam kızıyor, görmüyorsunuz mu? Yine ha. Oo. altmış dokuz kişiyle konuşmuş. Ne kadar para kazandı, ne kadar takipçisi oldu ya. Dediğim gibi adam bizden daha zengin ve <laughs> milletle konuşuyor. Of. Keşke gerçekte de böyle bir oyun olsa var ya. Keyif ederdik. Hadi, hadi lan. Tü, tü, tü. Böyle toplayacağım tükürle, tükürüp böyle tü diye yapacağım. Ama bu daha yakışır değil mi? <laughs> Ben bunu önceden al- almıştım. Hesabımda kalmış. Ben de bunu kullandım. Baba. Level oldu. Ondan olla ne lan? Ne diyorum lan ben de kafayı yedim ha. İyice ben de. Çocuğu görüyorum ya. Kafayı seriyem. Çocuk bizden daha iyi yaş. Yazık la bize. Allah. Oo. Baksana ne kadar para kazanıyor. <clears throat> Çocuğun kazandığı para biz beş kuruş para kazanamıyoruz. Ne kadar çok para kazanıyor lan hıyar. <laughs> Hıyar. Alo sakal. <laughs> Bakalım ne sakal geliyor. Oo, bıyıklı bilmem neyle. O iyi iyi. Öf yakıştı. Oğlum böyle saç, sakal, makal yakıştı lan buna. Hıyar, adam. Adamsan. Paraya da para demiyor. Üf, yakışıklı o da. Bir de böyle burasında böyle dökme dökme olsa üf. Üstü zaten hazır. Sanki kavgadan çıkmış abi. Kim görse der ki anam kavgadan mı çıktın kardeş? Ya abi bu ne ya? Bu ne biçim gözlük lan? Hı? Coşkun bana anan. Coşkun bana anan. Hadi. Üf. Abi bu ne? Ana Coşkun Baran yeter ya. Üf. Coşkun Baran, Coşkun Baran. Anan Coşkun Baran artık yeter lan. Ama ananı laciverte boyamayayım. Boyamayayım bak git tut telefonu. Wii. Ay Coşkun Baran diyeyim yeter. Git. Git. Ha, ağlayacağım. Atkıya bak. Tüh. Heh, yakıştı adam mı? Aslında böyle bir karizma oldu. Böyle daha da bir karizma. Oğlum karizmam da attı lan.
Oh yeah. Konuş. Konuş konuş. Sen burada otur konuş. Biz de buradan seni izle. Baba gülü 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 ne biçim gülü tipsiz. Maymun ya maymun. Gülüşünü gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Anay Coşkun Baran git artık mahalle yıktı. Hadi oley. Ak ak. Allah'ım sen bir sabır ver ya Rabbim. Coşkun Baran, Coşkun Baran. Anay Coşkun Baran git. Dudu, Dudu. Ya sabır. Anay Coşkun Baran git lan. Oha. Ay. Ay ay. Anay Coşkun Baran. Oğlum ne güçlüymüşüm ben. Bakın ilk başta bu bilgisayardan başladım. En alt. En alttan bak. Aa, buradan. Buradan başladık buraya. Burayı sizinle birlikte buraya kadar getirdik. Burayı da geçtik buraya. Ve yavaş yavaş buraya çıkacağız. Yavaş yavaş çıkacağız. Bizim adımız ASLANLAR olsaydı daha iyi olurdu lan. Cihan Aslan ne lan? ASLANLAR olsa var ya boom boom. Ateş kalkar. Ama bir kez bir hesap kurduk. Bu hesapta yeni videolar attık. Yetti. Ay, yeni bir yere geçtik arkadaşlar ama eşyalarımı silmedi daha. Hala tip mip maymunluk her şey aynı. Bu sakalları kestireceğim ben. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Sakal siye yakışmıyor kardeşim be. Adam. Adam ya adam. Bak hele. <laughs> Ne biçim oldu lan? Bak hele bana. <laughs> Hala aynı ninja ustası oldular. Böyle kabadayılar gibi hani o şeyler var ya, pis adamlar gibi oldular. Bak şimdi şunu bir alayım. Böyle boyatayım. <laughs> Böyle <laughs> bu ne lan böyle tipsize döndü lan. Oh yeah. Oh yeah. Helva yeah. Helva mıydı? Ayva mıydı? Neydi unuttum. Bak ayva yiyeceğim. Ya takipçisine bak, o takipçiyi gördükçe ağlamam geliyor. Ağlayacağım abi. Adamda olmayan takipçi bizde. Adamda olan takipçi bizde hiç yok. Beğenmiyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. E, ayva yiyoruz. Bah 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 bah. Bak hele. Adamdaki bilgisayar pis dedik. Adama yeni bilgisayar alıyor. Baksana. Yepyeni bilgisayarlar olduk yarın.
Yine şanslısın lan. Zengin oldun lan. Tüh tüh sana tüh. Niye zengin oldu la? Ben zengin olaydım. Tüh. Baksana ne kadar zengin oldu. Kürsüde oturdu adam şimdi düzgün koltuk. Oğlum niye olmuyor lan? İnternet. Ne internet lan? İnternet mi? Tüh. Ha siren kafa bağırıyor. Bu kedininkine benzedi aslında. <laughs> Ne siren kafası? Kedi bu kedi. Miyav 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 miyav. Boom. Dört attı bir kişi. Kim? Kimse. Çünkü ben tekim. Oh my God. Yes, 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 yes. Hadi bakalım sana yeni bilgisayar aldık. Bembeyaz, güzel bilgisayar. Her şey bembeyaz oldu. Çocuğa bak, zengin lan. Zenginim abicim, kıskanın beğeni. Tüh sana. Tüh, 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 tüh. Niye kıskanın bir de sen lan? Aslında bir kıskanık da orasını boşver. Sandalye. Oh yeah. Ayva ye. Kendime ayva yedirttireceğim şimdi. Çocuğa bak. Be, zengin, zengin. Abi beş kuruş versene. <laughs> Abi beş kuruş versene diyeyim. Kafayı sıyırdım iyice ben de. Para var sonuçta. Ne diyorsunuz? Oo, iki saniyede para. Topladığı paraya bak be. İki saniyede. Beş saniye çalışıyor çocuk. Hırt. Paraya para demiyor. Hadi bakalım. Tüh sana. Tüh, güzel bir şey çıkmazsa tüh. Oo, saat aldı. Saat aldı. Çocuk yeni saat aldı. Saat saat. Saat saat. Saat saat saat. Saat saat. Bak çok güzel oldu lan. Oo, videoya bak lan. Kaç dakikalık video lan bu? Oo, rekorumuz geldi. İlk uzun videomuz geldi. Bunu YouTube'a at. Ey, havalara bak havalara oğlum, ne oluyor bak. İyi bir parmak atarım görürsen ha. <laughs> Lan hayır, olamaz olamaz. Bak hele ayakkabına bir bak. Seni bu eşe... La adamı iki dakikada para topladığı paraya bak be. Tüh, yukarıdan izlersin. Takipçisini. Elmasını elması girmiyordu lan. Rekor. Hiç kimse bu kadar elmas toplayamadı. <gasps> Lan toplayamadı lan. Toplayamadı lan. Anne.
Hmm. Güzel bir pantor da buna şutlasak var ya. Hmm. Hmm. Lan bu ne lan? Abi bu ne? Ya sabır. Mavisini değiştirek dedik, geldik çattık buna. Kendime tokat atacağım. Yeter. Bu ne ya? Altımdaki pantoru görenler bana gülecek. Ey! Bakın şimdi o botu alamayacağım. O botu alamayacağım. Bak gördünüz mü? Hadi hadi Galatasaraylı ayakkabı oley. Hmm. Hı hı hı. Galatasaraylı ayakkabı bakın. Turuncu, kırmızı. Ne demek? Galatasaray. Galatasaray, Galatasaray olanlar oraya G S yaz. Hepsine böyle kalp atacağım. Hepsine. Hepsine. Beşiktaşlı olanlara <laughs> bir şey yapmayacağım. Ay burada video bitmiştir.